Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, şimdi sizler için çok güzel mi güzel bir model yapacağım arkadaşlar. Yazmam su yeşili, ipim kök yeşili, mavi, sarı, açık pembe. 4 rengim var bugün. 4 renkle çalışacağım sizlerle arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olun. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Yorum atın, beğeni atın, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi siz de hazırsanız hep beraber yapalım. Arkadaşlar, zürafamı yaptım. Bir çiçeğimi de yapmışım. Şimdi hep beraber bir tane daha yapalım. Şimdi bu çiçeği yaptım. Yanında zürafa yapacağım. Arkadaşlar, bu gülün arkasında, etraflarında birazcık birkaç tane zürafa yapacağım. 3 4 5 5 tane zürafa yaptım. Şimdi 7. 6. zürafayı yapalım. 6. zürafanın tepesine bir düğüm atalım. Yandaki zürafaya batalım. Böyle daha küçük dağ yapıyorum arkadaşlar. Ara yollarına küçük dağ. Bunu da böyle tutalım arkadaşlar. Böyle küçük dağ yapıyorum. Bir zürafanın üstüne dağ yapacağım. Ara yollarına. Böyle. Şimdi yandaki zürafaya batıralım. Bir zürafa da yapalım. Zürafanın tepesine çıkalım. Yandaki zürafaya batıralım. Bir zürafa yapalım. Zürafanın tepesine bir düğüm atalım. Yandaki zürafaya girelim. Bir zürafa da yapalım. Zürafanın tepesine çıkayım, bir düğüm atayım. Yandaki zürafaya girelim.
Arkadaşlar 5 tane oldu. Şimdi 5 tane de zürafa yapalım. Düz. 1 2 3 4 5. 5 tane zürafa yaptım. Arkadaşlar bir zürafayı atlatayım. İkinci zürafaya ipimi bağlayayım. Birazcık büyük zürafa yapalım. Böyle köprü. Geri içine dönüş yapalım. Böyle. 5 tane, bir tane boş düğüm yapalım. Böyle. 5 tane pırpır içinde yapalım. Böyle. 1 2 3 4 5. 5 tane düğüm oldu arkadaşlar. Şimdi yandaki zürafaya batırayım. 5 tane pırpır yaptım. Yanında 5 tane de zürafa yapalım. 1 2 3 4 5 6. Altıncı zürafama geri dönüş yapayım. Bir düğüm atayım tepesine. Şimdi yandaki zürafaya batıralım. Böyle küçük kayalar yapalım ara yollarına. Bir zürafa da yapalım. Zürafanın tepesine çıktım. Yandaki zürafaya batırdım arkadaşlar. Şimdi bir zürafa daha yapalım.
Zürafanın tepesine çıktım. Yandaki zürafaya batırayım. Böyle ara yolları. Bir tane daha da yapalım. İpim bitti. Sonra da çiçeğimi yapayım. Yandaki zürafaya batırayım. İki kere dolanayım. Şimdi renkli ipimi takayım. Bu benim için yeterli. Modelimin yerini yaptım. Geri döneyim size. Arkadaşlar baştaki pırpıra ipimi bağlayayım. Bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan alayım. Böyle sarı ipimi taktım arkadaşlar. Şimdi bir pırpır yapalım. Böyle. Bu fazla olan ipimi keseyim. Tepeye bir düğüm atalım. Aşağı yuvaya gelelim. Geri tepeye giden bir düğüm atayım. Aşağı yuvaya girelim. Tepeye bir düğüm atayım. Şimdi aşağı yuvaya girelim. Tepeye bir düğüm atayım. Böyle 4 düğümlü oluyor arkadaşlar. Bu bitti. Bir de sonundakine bağlayayım ipimi. Ortada 3 kalıyor. Bu en sondakine. Böyle iğnemin üstüne alayım. Böyle iki kere dolanayım. Bunu da alttan alayım. Şimdi ip bu tarafa geldi. Böyle bir pırpır yapalım. Bu ipimi keseyim. Yuvaya tepede bir düğüm atalım. Aşağı yuvaya girelim.
Tepeye bir düğüm atayım. Aşağı yuvaya girelim. Tepeye bir düğüm atayım. Aşağı yuvaya girelim. Tepeye bir düğüm atalım. Arkadaşlar iki tane sarı yaptım böyle. Şimdi öbür ipimi takayım, geri geleyim. Arkadaşlar bu sarı yaptım. Yanındaki pırpıra ipimi bağlayayım. Böyle iğnemin üstüne aldım. Böyle dolandım iki kere. Arkadaşlar böyle dolandığım nedeni de ip bu tarafa gelsin diye. Bu tarafa gördüğünüz gibi. Şimdi bir pırpır yaptıktan sonra hem ip sağlam oluyor modeliniz, hem el işiniz temiz duruyor böyle. Şimdi bunu kestikten sonra bir şey, bir ip kalmıyor. Şimdi tepeye bir düğüm atalım. Aşağı yuvaya girelim. Böylece ip mip kayboluyor. Temiz iş oluyor arkadaşlar. Öyle dolanın ki sizin el işiniz de temiz çıksın. 1 2 3 1 2 3, bir tane daha yapalım. Böyle dolanayım. Bu sonuncu sıra. Şimdi bunu da keselim. Böyle. Ortadakini bırakayım. Bu sarının tarafındakini yapayım arkadaşlar. Üçüncüyü bırakayım. Böyle bir iki tane yaptım. Üçüncüyü de bırakayım. En sondakini yapalım.
Arkadaşlar bunu da kamera arkasında yapalım, video uzamasın. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar. Şimdi de yapan arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim. Bu tarafı da döndüreyim. Solda sağa gelen arkadaşlarım için böyle yapıyorum arkadaşlar. Böyle baksınlar. Böyle çok güzel olmuş. Çok birbirine yakışmış arkadaşlar. Eğer buraya kadar seyretmişseniz bir yorumunuzu, bir beğeninizi mutlaka bekliyorum. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.